Merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kırgın Çiçekler'deki Cemre'nin makyajını yaptım. Beni çok benzetiyorsunuz ona. Biraz benzediğimin ben de farkındayım. Yani yüz hatları falan değil de siz söylemeye başladıktan sonra ben YouTube'dan böyle bir klipleri falan izlemeye başladım. Karakter olarak Cemre ile birebir aynıyım. Evimde televizyon olmadığı için ben çok takip edemiyorum bu tarz şeyleri. Ama birinci bölümünü izledim ve bu makyajı yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten güzel bir dizi olduğunu düşünüyorum şu anda ilk bölüme göre. Hatta üstlerinden çıkarmadıkları işte bu gömlek ve kravatı da taktım üzerime. Kravat dediğim de bu benim montumun şeyi, ne denir ona? Kuşağı. Umarım olmuştur yani. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. Dilerseniz geçelim.
Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve daha çok video izlemek istiyorsanız benimle ilgili kanalıma şuradan şöyle abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Atarlıyım ben. Atarlı, atarlı Cemre. Üf, terör estiriyordum ben lisede ya. Sıra fırlatmışlığım bile var hem de ne. Bayağı bildiğin kaldırıp böyle tahta sıralar bir de özel okula gitmiyordum ben. İkinci seferinde. Bir katı boyumda bir çocuk vardı, Talha. Şu anda iyi, yani samimi, çok samimi bir arkadaşım, iyi sevdiğim bir insan. Biz onunla bir kavga. Ben tahta sırayı al, kaldır, kafasına fırlat. Sen nasıl kaldırırsın onu kız gücünde falan diye böyle tartışmalar falan. Ne günlerdi be. Kıymetini bilin lisenin, çabuk geçiyor. Hadi gidiyorum.